Sabaha kadar buradayız. <laughs> Bak gördün mü ne güzel. Çeviriyorsun iniyor. Şimdi bizim Türk onu uzaktan kumandalı yapabilir miyim acaba'yı kovalar. Çünkü burada oraya kalkmaya biraz üşenir. Ulan şuradan bassak dönse ya falan diye bulur onu sonunda yani. Benim adım Recep, soyadım Demirkaynak. Arkadaşlar. Radyo programları, televizyon programları yaptım. Evet, saat dokuz buçuk oldu. Yeter mi bu kadar? Çocuk diyor. Yeter bence de artık gidelim arkadaşlar. Bu, bu adam susmuyor. <laughs>
Hocam bence gidecek kişiler gitsin, duracaklar.
Ha, biz takılalım biz. Sabaha kadar buradayız. <laughs> Sivaslı var mı burada? Yok mu? Aa, Sivaslı yok. Ne enteresan. Erzurum? Ha, güzel. İyiymiş. Vay be. İlk defa denk geldim Sivas'ın olmadığı bir yere. Acayip bir şey. Her yerde adamlar.
Erzurumlu diye sorsanız kaç kişi var?
Erzurumlu var mı? Hay maşallah. Adam demiş ki ben demiş bak demiş Avrupalı demiş uzay mekiği yapıyor aya çıkır. Sen neden bahsediyorsun?
Ama ispirler kaldırmadı o.
Ee, o da demiş ki la tut ki demiş mekiği yaptın yapamazsın ya. Hadi çıktın aya çıkamazsın ya. Ayağını aya bastın. Allah demez mi la ben seni dünyaya yarattım burada ne işin var? Özgün olun. Orijinal olun. Gençler diyor ki ben rap yapacağım. Yap. Ama senin bir tarzın olsun. Baktı mı diyelim ki bak bu bizim Ahmet'in tarzı bak. Bak adam kendine göre yaptı. Bir şeyin kötü bir kopyası olmayın. Şimdi rap yapacağım diyor çocuklar. Amerika'daki rapçileri görüyorsunuz değil mi? Ben takip ederim ben. Harlem'de rapçiler var falan. Adam uyuşturucudan gözünü açamıyor. Ayakta zor duruyor. Pantolonu çekmekten aciz. Pantolonları şurada duruyor hepsi. Arkadaşlar bu moda değil. Adam onu çekemiyor. Bizimki de rap yapacağım diyor. Önce pantolonu oraya indiriyor. Lan oğlum o moda değil. O onu çekemediğinden. Sen çek onunkini de çek git. Pantolon şurada ya. Bütün gün peşinde dolaştım bir gün alışveriş merkezi birisi. Düştü düştü. Lan düşerse tutalım şunu diye yani. Şurada duruyor yani. Kendiniz yapın. Size özgü olsun. Tarzınız olsun. Bir şeyin benzeri olmayın. Aa şu modaymış ben de. Hayır. Senin modan olsun. Sana benzemeye çalışsınlar. İstersen kafanı laciverte boya. Ama sen yap. Başkasından görür. Bu benim tarzım de. Tamam amena başımın üstüne. Sıkıntı yok. Ama kim olduğunu unutma.
Sen bu toprakların çocuğusun, elhamdülillah Müslümansın. Bunu aklından çıkarmazsan yolunu şaşırmazsın. Bir de bu Avrupalılar bize çamur atıyorlar ya, en çok ona hastayım. Türkler kurallara uymuyorlar. Çok sistemsizler, kuralsızlar, kanunlara uymuyor. Yalan. Kurala da uyarız, kanuna da uyarız. Yeter ki o kural ve kanun bizim kafaya yatsın. Niye? Demiyorlar mı? Sorgulayan beyinler istiyoruz. Ha? Onun cenneti bu ülkedir işte. Sorgulayan beyinler. Ha? Körü körüne itaat istemiyoruz. Tamam işte biziz o. Şuraya bir şerit çekin, başına da bir adam dikin. Deyin ki buradan kimse geçmeyecek. Bak oraya bir İngiliz gelsin geçmek için. Görevli yapar. Sir, buradan geçmek yasak. İngiliz'in tavrı budur. Oh, I am sorry. Okay. <laughs> Bye bye. <laughs> Sorry. <laughs> Bu da erkek. Böyle erkek olur mu lan? Adam korkuyor böyle yapıyor. Oh my God. O ne lan? Öyle erkek mi olur? Bizde erkekler korkarken bile posta koyuyor. Bak bizimkine köpek saldırıyor, korkması böyle. Lan! <laughs> İşte. Bu ne? Oh my God. O ne? Öyle erkek mi olur? Bak şimdi oraya bir Türk gelsin. Beyefendi buradan geçmek yasak. Niye? Al sana sorgulayan beyin. Ona mantıklı bir açıklama yapamazsan geçer oradan. Ama anladı, kafaya yattı, geçmez, kimseyi de geçirmez. Göremedin onu ya. Adam demiş ki ben, demiş bak demiş Avrupalı demiş uzay mekiği yapıyor, aya çıkıyor. Sen neden bahsediyorsun?
Ama ispirler kaldırmadı o.
Ee, o da demiş ki la tut ki demiş mekiği yaptın, yapamazsın ya. Hadi çıktın aya, çıkamazsın ya. Ayağını aya bastın. Allah demez mi la ben seni dünyaya yarattım, burada ne işin var? Meşhur Teyo Pehlivan var biliyorsun. Teyo Pehlivan anılarını anlatıyor meşhur Erzurumlu Teyo Pehlivan. Amerikan başkanı da beni aradı. Dedi Teyo bizim uçak düştü denizin ortasına o çıkaramıyoruz. Kurbanın oğlum onu sen çıkarırsın. Ey dedim diye atladım buradan denize yüzürem de öyle gidirem diye. Sen de üç yüzle ben diyeyim beş yüzle. Dalmışım diyor aşağı diyor. Bir baktım diyor it balıkları gelir. Köpek balığı. Bunları görünce böyle bir kaçtım. Sonra dedim ki ula delikanlı adama kaçmak yakışmaz. Geri döndüm diyor. İt balığı gelir buna bir şamar vurdum diyor. İt bir yana balık bir yana diyor. O balıklar bana nasıl dua edir bizi bu itten kurtardın diye. <laughs> Yüzürem yüzürem bir baktım bir ara yüzemirem. Tıkandım. Cebeli Tarık Boğazı'na gelmişim. Benim omuzlarda geniş güreşçiyim ya diye geçemirem. Yan yan yüzürem.
Aşağı daldım diye beş yüz altı yüz metre indim, bir şey yok. Bir beş yüz daha indim diye baktım uçağın kanadı görünür. Kanadından tuttum diye yukarı yüzürem diyor. Ulan ağır gelir diyor. Uçak bu kadar ağır olmaz. Bir baktım ucuna da bir gemi takılmıştı. Bunu çıkarttı diyor. Başkan bana bir dua edir, bir dua edir. <laughs> Teyo Pehlivan enteresan adammış. Hep kültür bunlar. Bak bu adamın okuma yazması bile yoktu belki ama kafa zehir. Neler anlatmış. Sorusu olan var mı arkadaşlar? Bizim bir hocamız vardı. Böyle anlatır anlatırdı, sohbet yapardı. Sonra böyle yapar. Sorusu olan var mı? Yok. İyi, Allah ilminizi mübarek etsin derdi yani. Her şeyi biliyorsunuz. <laughs> Soracak bir şeyiniz yok. <laughs> Dünyayı takip edin. Teknolojiyi takip edin. Yedi tane dil öğrenin isterseniz. Ama bu toprakların çocuğu olduğunuzu unutmayın.